Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul'dayız. Geziyoruz işte. Ee, neredeyiz lan? Unuttum. Dolmabahçe Sarayı'ndayız. Sarayı'ndayız. Ee, şimdi gezdik dolaştık, fotoğrafa izin vermiyorlardı. Küçük çekildik filan. Selam. Bugün Dolmabahçe'deyiz değil mi anne?
Evet.
İstanbul Dolmabahçe.
Çektiysen hadi kapat şarjımız
Ya. Yeni başladı. Yeni başladı. Burası güzel, gelmek isteyenler gelsin şimdi. Ee, ya gezdik de şimdi şu girişten falan şey oldu.
Burada ne var ya acayip sıcak.
Fotoğraf çekemiyoruz. Sıcak zaten, havaları terledik bayağı.
Hı? Kalkmayalım mı artık?
Tamam kalkalım hadi.
Gidelim yine oturursunuz, gezimizi bitirelim.
Şimdi kanalın fikrini iyi mi şimdi söyleyin lütfen.
Sarhoş.
Ne kadar çeşitli kültür insanlar var değil mi?
Oha. Evet, çok çeşitli kültürde insanlar var İstanbul'da.
Kerem artık onu kapat.
Anne ya yeni başladı.
Onun şarjı bitsin, oteli bulamayalım. Ben sana hesabını sorarım.
Gidiyoruz şimdi, bay bay.